bu gece hakkında özel olarak cenab Hak Kur'an-ı Kerim'de bir sure indirmiştir. Kadir suresi denir buna. <Sessizlik> Estaizu billah. İnna enzelnâhu fi leyletil kadir. Ee, Cenab-ı Hak burada beyan ediyor, buyuruyor ki biz bu gecede onu indirdik. Yani Kadir gecesinde Kadir Gecesi'nin içinde e, onu, buradaki ondan murat Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'i indirdik. Ve ma idrâke mâ leyletül kadir. Habibim, sen bu gecenin ne olduğunu biliyor musun? Yani bu ne manaya geliyor? Nasıl bir kıymeti var? Nasıl bir değeri var? Cenab-ı Hak kendi cevap veriyor. Yani soruyor. Yani biliyor musun? Leyletül kadri hayrum min el fişer. Yani bu, bu, bu o kadar kıymetli bir gece ki bu gece bin ayda yapılan ibadetlerden daha eğer ibadet yaparsanız daha hayırlı olan e, bir gecedir. Yani bin aydan hayırlı. Hayrun min el fişer. Düşündüğümüz zaman bin ay Aşağı yukarı 80 yıl üzerinde bir ömür ediyor. E Bir insan bugün çok yaşasa Türkiye şartlarında 70 yaş civarında bilemedin 75, hadi olsun 80. Yani en fazla bir insanın yaşayabileceği ömür karşılığında o hayatın tamamını ibadetle geçirmiş. ...sevabını alabilecek bir gece. Onun için... ...bu geceyi ...diğer gecelerle karıştırmak... ...çok yanlış. Yani çok daha... E, ...İslam'ın içerisinde bizim... ...mukaddes, muazzes kabul ettiğimiz... ...günlerimiz, gecelerimiz... ...aylarımız var ama... ...bu bambaşka. Bu hepsinin... ...üzerinde yüksük. Yani hepsinin... E, ...tamamının manasını içine cem eden, toplayan çok ulvi bir mübarek gece. Peki bu gece bu kadar kıymetli, niye bu, bundan bu? Cenab-ı Hak işte kalkmış da bunu seçmiş, başka bir geceyi seçmemiş. Mesela berat kandili var, regaib kandili var. Niçin bunlar değil de en üstünü kadir gecesi hepsinin üstünde... Ha burada o huz zamiriyle e, Kadir gecesinde inen Kur'an-ı Kerim'e Cenab-ı Hak atıfta bulunarak yani onun değerinden dolayı yani Kur'an öyle bir kitabı kainat ki Allah'ın ne isteyip istemediğini, bu alemde neyin olup olmadığını, mevcudatın yaratılış düzenini ve dengesini, Allah'ın koyduğu kanunların devam etmesini veya etmemesini artı Cenabı vacibul vücut olan Allah zatını anlatıyor Kur'an-ı Kerim'de. Hemen de ilk gelen ayet bu gecede ilk gelen ayet İk Rabbismi Rabbikellezî halak seni yaradan Rabb'inin adıyla oku. Yani bu okumaktan e, işin içine girildiği zaman asıl mana sadece Allah'ın adını Allah diyerek okumak manasında değil. Madem ki bu seyretti, seyrettiğimiz evren Allah'ın kelamı, ayeti o zaman bu bu alemde Allah'ı görmek okumak manası taşıyor. Yani bunun içine girdiğiniz zaman bir öyle bir okyanus ki öyle bir umman ki geriye gelip de çıkman da zor bir olay. Yani akıl bu işi tartmaz. Zaten akılla işin içine girdiğin zaman neden niçin sorularını sorduğunda çuvallayıp kalırsın. Taşımaz seni. Burada akıl bu noktada e, işi gönle terk etmezse, çamura saplanmış bir merkep gibidir diyor Mevlana. E, o onun e, ifade ettiği ne manayı kavrayabilir, ne o feyzi yaşayabilir. Onun sahası çok farklı. Böyle bir gecenin kıymetinin mahiyeti itibariyle ne kadar yüce olduğunu genel olarak sana söyler. Ama bu nasıl olduğunun ne şekilde olduğunu ifade edip anlatamaz. İdrakten acizdir. Bunun içine girildiği zaman kalp dünyasıyla yani Kur'an'ın mahiyeti itibariyle Cenabı Vacibul Vücut Hazretlerinin gerek zatını, gerek sıfatı baresini, gerek esma ilahisini Kur'an ayetleriyle tek tek anlattığı bir ilahi kitaptır.